<laughs> Abi çok iyi ya, baksana. Kurgu ne zaman biter acaba kanka? Sonucu çok merak ediyorum.
Bir hafta dedi ya hoca. Ben de çok merak ediyorum.
Hadi gel şurada bir hava alalım.
Abi kamerayı yerine koysaydın.
Ya oğlum bir şey olmaz, bırak oraya ya. Hadi gel.
Ya hocam güzel oldu mu gerçekten? Tekrar mı çeksek?
Evet hocam ya, ben de emin olamadım.
Ya arkadaşlar sıkıntı yok. Bence güzel. Ferhat?
Aa, kamerayı mı getirdin?
Ya hocam görüntüleri izleyelim mi?
Ya Ulvi.
Hocam Furkan'la tek kamerayı ofise çıkarmışlar. Ben de görünce aldım korksunlar diye.
Ya arkadaşlar şimdi inince birlikte izleyeceğiz zaten. Neyse. Hadi inelim. Siz stüdyoya geçin, ben de şunlarla bir konuşayım bakalım.
Tamam.
Abi ne diyeceğiz şimdi? Kamera kaç para acaba?
Abi dedim ama ben sana. Almayalım dedim. Dinlemedin beni.
Neyse ne olduysa oldu artık. Bak bakayım kaç para. Oğlum bu ne lan yuh!
Abi 50 bin lira ne ya? Bende para yok. Ödeyemem ben.
Onun lensi falan da vardır şimdi. Sıçtık. Gerçekten sıçtık.
Hava soğukmuş.
Üşümüşüm ben de.
Daha da karlı havada üşümedin ama.
O başka, onu karıştırma.
Ne oldu size? Bir şey mi oldu?
Yo, yok bir şey. Bir şey yok ki.
Yok. Bir şey olmadı.
Korkmuş gibi bir haliniz var.
Bence de kesin bir şey olmuş.
Arkadaşlar kamera nerede?
Hocam biz terastaydık. Şimdi geldik.
Evet hocam biz üçümüzdük.
Hocam evet, hatta biz aşağı indiğimizde aşağıda Furkan'la Atik vardı.
Pratik aldı hocam kamerayı. Ofise götürdü. Biz dışarı hava almaya çıktığımızda birisi almış kamerayı.
Abi ne oldu kanka ya? 2 dakikaya sattın. Asıl ben almayalım dedim. Asıl sen aldın.
Gitti mi şimdi kamera? Bu kamera mıydı o?
Pis satıcı.
Sattın arkadaşını.
Hiç yakışmadı.
Yazıklar olsun sana.
Furkan ya.